Eğrileri ayıkla komutuyla devam edeceğiz. Öncelikle geliyorum ve şu extract curve dosyamı açıyorum. Bu dosya size verdiğim dosyalar içinde var. Geldim, açtım. Daha sonra şuraya tıklayıp buradan bir düzlem oluşturdum. Sonra taşı komutuna geldim. Desen oluştur dedim. Şöyle tuttum, çektim. Şöyle on tane oluşturalım. Böyle on tane düzlemim var. Şu sonuncusu pek bir işime yaramayacak ama dursun. Geldim, çıktım. Şu düzlemimi gizleyeyim. Daha sonra geldim ekle komutuma ve dedim ki eğriyi ayıkla. Ve gelip şu düzlemlerimin hepsini seçiyorum buradan. Şöyle. Ve gelip onayladığım zaman bakın şu parçamı kapatayım. Bakın bu şekilde yüzeyleri elde ediyorum. Görüyor musunuz? Peki bu yüzeyleri ne yapacağız? Şöyle yapalım. Bakın şu düzlemleri kapatalım önce. Geldim şunu da kapattım. Ve daha sonra gelirim bunu seçerim. Şöyle tamamen seçelim. Fill derim örneğin. Ve içini doldurdum. Fill dediğim bu arada doldur komutu. Kısa yolu F. Yine gelip şunların da içini doldurabilirsiniz. Şöyle hepsini birden seçelim. Ve de fill diyelim. Bakın hepsinden yüzeyler elde ettim. Daha sonra pull komutuna girip bu yüzeyleri şöyle blend yapmanız dahi mümkün. Şurada noktayı seçtik. Tekrardan seçim yapacağız. Geldim. Şunu da seçtim. Yine bunları seçiyorum. Ve buradan geldim, dedim ki blend. Ve bakın bu şekilde onayladım. Bunun üzerinde oynayarak veya şöyle üst çizgilerini de alaraktan yardım çizgiler de oluşturabilirsiniz ama şu an çok videoyu uzatmak istemiyorum. Gelip şu evleri de kapatayım ve bu şekilde bakın yüzeyinizi, daha doğrusu katınızı elde etmeniz mümkün.